F T üçün hangi kalibratörü kullanacağı kitin üzerinde yazar. Kal A'yı kullanıyor. Kalibratör A. Şimdi bu kitlerin içerisinde heh, her bir flakon üstünde yazdığı test kadardır. elli test. Bu kiti çıkardınız. Bakın altının homojen hale gelmesi için bazılarında çok belirgindir, bazılarında değildir ama şöyle bir çalkalayacağız yerleştirmeden önce. Yeni kit takarken.
Bunun içinde köpürmesi falan sıkıntı yaratmıyor.
Önemli değil. Bunu e, sağladıktan sonra takıyoruz. Kitlerin içinden bir de Master Curve dediğimiz kağıtlar çıkar. Bunları tanıtmamız lazım. Her kitin içerisinden çıkar. Her lot değiştiği zaman tanıtacaksınız. Lotu şurada. Ee,
Yani şunların hepsinin bir şey öyle değil mi?
Hepsini okutuyorsun.
bu kutu iki yüz kırk üç lotu bu kutu.
Evet.
Aynı kutu devam ederse sorun yok. iki yüz kırk dört kutusu gelirse bu kağıdı çıkarıp tanıtmam lazım. Bu kağıt iki yönlüdür. Birinde Centaur C P yazar. Burayla işiniz yok. Sadece Centaur yazan kısmı alıyoruz. C P değil. Şu taraf. Her lot değiştiğinde tekrar söylüyorum. Nereden tanıtacağım? Ana ekrandan kalibrasyon, Master Curve Definition. Tekrar. Kalibrasyon, Master Curve Definition. Gördün mü? Estağfurullah.
Yok hocam. Cuma günü gelecektik de şey olmadı. Ee, İsmail Hoca değerleri giriyordu. Tamam.
Tekrar kalibrasyon, Master Curve Definition, Scan Data'ya basıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra barkod okuyucumu elime alacağım. Boşluğa basıyorum. Elimi kaldırmadan bütün barkodları okutacağım. Şimdi bu tanımlı olduğu için bana bu uyarı geldi. Daha önce tanımlı olduğu için. Eğer e, tanıtılmamış olsaydı şurada save aktif olacaktı. Save diyecektik. Kayıt edecektik. Şimdi demo amacıyla bütün parametreler yüklendi ya. O yüzden hani tekrar silip yapmak, tekrar kalibrasyonların ekranlarına gireyim. Bu şekilde de anlaşılıyor zannedersem.
Tekrar anlatır mısın abi ya?
Hı?
Ben yetişemedim ona.
Şimdi kitlerin içerisinden şu kağıtlar çıkar.
Evet abi.
Bu kağıtların iki yüzü vardı. Centaur C P ve Advia Centaur. Biz sadece Centaur kısmını alacağız. Ve tanıtırken de kalibrasyon, Master Curve Definition, Scan Data'ya basıyoruz.
Evet.
Boşluğa tutacağım. Tek tek elimi kaldırmadan Bütün barkodları okutuyorum. Okuttuktan sonra bu e, zaten sizin tanıttığınız test tanımlı diye uyarı veriyor. Tanımlı olmasaydı burada save aktif olacaktı. Save diyecek, şöyle olacaktı. Save diyecektim. Çıkacak.
Bu her kit genelde içinden bu prospektüs çıkıyor değil mi?
Her lot. Lot.
Lot değişik.
Her lotta.
Şimdi bu iki yüz kırk üç lot diyelim.
Yani bu bir dahaki gelen de iki yüz kırk üç olursa yapmamıza gerek yok.
Sorun yok.
iki yüz kırk dört olursa yapacağız.
Yapacaksın. Lotu burada yazar. Bakın lot son üç hanedir lot iki yüz kırk üç. Bu kutu varsa devam ediyorsunuz. Yoksa yeni bir lot gelirse tekrar tanıtmamız gerekecek.
Sen istersen bir daha ödeyenleri de al hocam.
Kontrol mü?
Kontrole
Beni çek.
Bazı testlerimiz şöyle set halinde gelir. Vitamin D. Bunun içerisinde hem yardımcısı çıkar hem kalibratörü çıkar. Bazı testler böyledir. Örneğin bu vitamin D, progesteron, testosteron, e, troponin, bunların kalibratörleri varsa yardımcıları böyle takım halinde içinden çıkar. Bir tane te-, flakon alıyorsunuz, bir tane yardımcı. Bunları cihaza yerleştireceksiniz. Yardımcı buradan kit, e, sabah gösterdiğim
Abi peki
Önce önce hangisini takmamız önemli.
Önemli değil.
peki yardımcıyla kit ikisi aynı anda mı birbirini götürüyor?
Tabii.
Yani biri bitse diğeri kalma durumu olmuyor değil mi?
Yok. Bir de bunların kalibratörleri var. Bir iki yeşil, iki beyaz. Yani iki low, iki high. Low yeşil olandır, high beyaz olandır. Birer tane alıyorum. Bir yeşil, bir beyaz. Üstünde kaç ml sulandıracağı yazıyor. iki mililitre. iki mililitre. Sulandırıyorum, ondan sonra cihaza veriyorum kalibratörü. Bunun tabii kalibratörü kendi içinden çıkar. Dolayısıyla şu master curve dediğimiz kağıdı tanıtırken muhakkak içindeki şu kalibratör kağıdını da almam lazım. Mutlaka. Aynı anda tanıt. Aynı anda derken iki lotu da tanıtmam lazım. Bunların lotu aynı gider. otuz dört on dokuz, otuz dört on dokuz. Bunun yerine farklı bir vitamin L lotunun şu kartını tanıtırsam olmaz.
Hmm.
Birlikte tanıtmam lazım. Ne yapıyoruz? Kalibrasyon, master curve definition, scan nota. Yine aldım master curve'ü. Boşluğa tuttum, elimi kaldırmadan.
Bu da tanımlı. Save diyorum. Çıkıyorum buradan.
O uyarıyı vermek e, zorunda değil mi o baktıkları okuduktan sonra?
Tanımlı ya o yüzden.
Yani bir tanesini atlamış olsa veya okumasa uyarıyı vermez. Yani kabul etmez değil mi?
Yok. Yine uya- oku, okumadım diye uyarı verir. Sonra geldim. Bir de bunların bütün testler için geçerli. Kalibratör, ilgili kalibratör kartını tanıtmam lazım. Nereden? Kalibrasyon, kalibratör definition. Scan data diyorum. Yine aynı şekilde var bende diyor. Save diyorum. Kapatıyorum. Tamamdır. Kalibratör kartı da bahsettim.
Bir daha anlatabilir misiniz kalibratör kartını?
Kalibrasyon, kalibratör definition.
Hı.
Scan data. Ben özellikle yapıyorum ki bu uyarıyı verir barkod okuması.
Hı.
Incomplete. Data scan incomplete. Bu okumadı demektir. Cancel. Tekrar scan data.
Ekranı göster. Orayı niye gösteriyorsun?
Dediğim gibi bunu da tanıtıyoruz, save diyoruz. Kalibratör kartı. Bundan sonraki aşama kalibrasyondur. Kit tanıtma anlaşıldı mı? Şimdi e, dediğim gibi bazı testlerin kalibratörleri kendi içinden çıkar. Vitamin D, testosteron, troponin gibi. Şu şekilde set halinde çıkaracaksınız, tanıtımı yapacaksınız. Ondan sonra kitleri yerleştiriyoruz, kalibrasyon. Onun haricinde eğer kitin içinden çıkmıyorsa kalibratörü böyle burada olduğu gibi hangi kalibratörü e, kullanıyorsa onun ismi yazar. Kal A. Şöyle yapalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Murat'ı çağırabilir misin? Murat, Murat Balcı.
Murat abi içeride mi? Erol abi, Murat abi nereye gitti?
Allah bunu buna da videoyu duraklatayım.
Kalsın abi kalsın.
Bakın arkadaşlar. Dedim ya ilgili kalibratör hangisi ise üstünden yazar. Ben de gidip kalibratörümü buluyorum.
Abi içeri girsene şu tarafta biraz.
Kalibratör A. İçinden yine şunun gibi kalibratör kartım çıkar. Onu tanıtacağım. Sonra sulandıracağım. Bir yeşil bir beyaz. İçinden şu kağıt çıkar. Evet. Poşetin içinden çıkıyor bu kartı da. Advia Centaur. Bir tane de C P yazan olur içinde. Onu kullanmıyorsunuz. Siz sadece Advia Centaur olanı alacaksınız. Kalibratörü de tanıtıyoruz. Nereden? Kalibratör, kalibratör definition, scan data.
Elimi kaldırmıyorum. Save diyorum. Kalibratörümü de tanıtıyorum. Ondan sonra kalibrasyon işlemini yapıyorum.
Bu save dediğimiz yeni lot numaralı geldiğinde yapıldığında aktif olacak.
Tabii, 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 tabii.
Peki biz bunu kullandırdık, ne şekilde vereceğiz cihaza?
Allah'a emanet.
Anlatacağım.
Ha, godelerden mi, o şişede mi, öyle direkt?
Onun ayrı şeyi var Murat.